Şimdi o zaman şunu seçeceğiz.
Ben tam sana soracaktım nasıl yaptın diye.
Hı, tamam. Ha, dur şeye bakmadık. Briefinglere bakmadık. <clears throat> Şimdi burada da yine 3-5 tane briefingimiz var. 2 tane met laboratuvarını bulacağız. Met zulasını bulacağız. 2 tane zanlı tutuklayacağız. Bak bu önemli. Herkesi vurmayacağız yani. Bu o demek oluyor. Kafaya ateş etmeyeceğiz.
Benim şey çalışmıyor ya. Tablet.
Taba basılı tutacağım.
Tamam açtım. O şeylere basamıyorum.
Nelere?
O işte tuşlar. Neyse tamam sen ne yapacağımızı söylersin bana ya ben.
Bir de yine işte her zaman gibi adamları tutuklayacağız ya da vuracağız. Ama iki tane zanlı tutuklamamız lazım. O şart yani. Bir de sivilleri kurtaracağız. Bu o yüzden zor yani biraz. Çünkü bakıyorsun adamın elinde hiçbir şey yok mesela. Adam bir bakıyorsun bir anda belinden bıçak çıkarıyor ya da silah çıkarıyor.
Evet. Hiçbir şey yapamadım ben geçen bölüm ya.
Olsun oğlum, benim arkamı kolladın işte. Bu sefer istersen sen git önden.
Bir tane kapşonlu bir adam var. Yok yok sen git. Sen git sen git sen git sen git sen git sen git.
Ben çünkü hani çok daha yeni oyun oynamaya başladığın için önden seni göndermiyorum.
Tamam.
Tamam, önce şuraya bir bakalım gel. Ha, burası kapalıymış tamam. Bazı bölümlerde bu açık oluyor çünkü. Daha kolay oldu bu işimiz, daha kolaylaştırdı şu an.
Merdivenden yukarıya çıkacağız herhalde.
Evet. Buradan bir çıkış daha varmış ama orası açık mı kapalı mı bilmiyorum. Herhalde kapalı. Biz yine de bir bakalım. Ha, açıkmış bak. Gel buradan gidelim. Hı.
Ben yine Night Vision'ı takacağım ya, ne olur ne olmaz. Acayip karanlık çünkü.
Ya ben taktım bile ki zaten.
Ha, çıkarma çıkarma. Bu lazerleri göremiyorlar zaten. Merdivenden çıkmayalım. Buralarda bir şey yoktur herhalde zaten. Biz yine de etrafımıza bakalım mı? Burası biraz sıkıntılı. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musun? Burada eve girmeden önce dışarıyı kontrol altına alacağız. Ondan sonra eve gireceğiz.
Tamam.
Sen yine camlardan uzak dur.
Var mı bir sigara istiyorsun?
Bak ses var. Duyuyor musun?
Yok daha yaklaşmadım artık. <coughs>
Arkana dikkat et. Arkana dikkat et. Tamam, bence daha fazla ileriye gitmeyelim. Gel. Oraya geçersek çünkü alan daha çok genişleyecek.
Oradan kapı açılıyor muydu ki?
Hı hı.
Ama ön kapıdan girmiş olacağız şimdi de.
Tamam, başka çaremiz yok ki zaten.
Kaç sivil vardı?
O şeylerin sayısı belli değil. Ben bakmadım. Ha bak, burada adam var.
Hands up, asshole! Now! Drop it and get down! Police, get down to the ground!
Tamam, öldü bir tanesi.
Get down on your knees! Get out of there now! LSPD, come out now!
O adam ranzanın altına saklandı orada. Dikkat et.
Police, come out now! Come out now! Put your fucking hands up! Down on your goddamn knees now!
Baksana adam beni sallamıyor bile ya. Tamam, burada da kapı var. Buraya da gitmeyelim. Gel direkt önden girelim biz.
Tamam.
Dikkatli olmamız lazım ama bak. Sen arkama bak yine. Sen şurada dur bak. Şurada dur. Çok açık durma. Önüme arkama bak, tamam mı? İçerisi biraz aydınlık zaten. Ama gece görüşünü çıkaracak kadar değil. Tamam, kapının önünde bir şey gözükmüyor. Kapı kilitli. Açıyorum.
Putting down a chem light.
Bunun da şu tuşları çok sıkıntılı ya. Sola bakıyorum. Solda bir tane kapı var gibi. Aynen. Bir aralık var solda. Önümüz boş gibi. Açıyorum kapıyı. Arkamda durma bak. Vurulursun. Şurada dur. Köşede dur. Her zaman duvar dibinde dur. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Yavaş yavaş gel. Çok ilerleme ama. Sağımıza direkt bir yer açılıyor. Bak sen sola bak, tamam mı? Ben sağa bakıyorum. Sen sola bak. Gitme ama. Bir yere gitme.
Tamam.
Şu kapıyı hemen kapatalım. Tamam. Gel şimdi. Soluma bakmaya devam et. Sağıma bakmaya devam et. Burada bir açık kapı var bak. Burada tuvalet var gibi. Girdim buraya. Tamam burası. Ha, şurada bir yer var.
Team to TOC.
Şey gözükmüyor ama. Tamam. Kapattım kapıyı. Bak sen arkama bak her zaman.
Tam arkana bakıyorum da zaten senin şu an.
Heh. Gel şimdi buraya yavaş yavaş.
Hands up now! Drop to your knees!
Tamam, aldım ben bunu.
TOC. We have a civilian in custody and ready for transport.
Tamam. Kal şimdi burada sen.
Tamam ben buradayım. Sen şu içerideki kapıya bir bak.
Burası herhalde baktığımız yere çıkıyor. Hı, tamam. Gel.
Şu televizyonun olduğu taraf var.
Gel.
Oraya bakmadık.
Gel gel. Heh, gel sen burada. Buraya zaten bakmıştık. Kapıyı da kapatalım.
Şuraya bakmadık, şu içeriye.
Biliyorum biliyorum. Şimdi gel şu koridoru kontrol edelim. Tamam, burada da mutfak varmış. Burası da temiz. Arkaya bak, şu kapıyı kontrol edeyim.
Şurada bir gizli bölme gibi bir şey var. Buradan girebilir miyim?
Dışarıda adam var. Silahlı adam var dışarıda. Ama kapının tersinde. Dikkatli olalım, çıkmayalım bence.
Üst katı var mı buranın?
Üst katı var. Gel şuraya bir daha bakalım şimdi. Burası biraz sıkıntılı bak işte. Açıyorum. Gel.
Hands up! Do it now! Put your hands up! Get down!
Sakın çıkma yukarıya bak.
I want to see hands! Get on the ground now!
Sen şimdi ne yap biliyor musun? Şu adama bak.
Down on your knees, hands up!
Şu adama bak. Burada kal, şu adama bak. Kaçmasın o. Silahını tut oraya. Şimdi onu bizim tutuklamamız lazım bir şekilde. Kaçmaması için. Şimdi ben yavaş yavaş yukarıya çıkıyorum.
Hı.
Get down and keep your hands up!
İki kişi var bak burada. Burası tehlikeli biraz. Ama buradan korunurum herhalde.
Don't move. Stay put.
Adamın bacağının arasına girdim onun.
Lead to TOC.
We have a civilian in custody.
Şimdi yavaş yavaş yukarıya çıkaralım.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Al sen solumu. Nerede? Aha bak silah varmış.
Element to TOC. Suspect is deceased.
Hayatını kurtarmış olabilirim az önce ama ben vurdum seni.
Tamam o yüzden arkama bak diyorum ya zaten. Sen vurdun. Şimdi burada bir koridor daha var. Burası tehlikeli biraz.
Tamam sen gir, ben arkanı kolluyorum.
Şu kapıyı kapatalım bence. Öyle geçelim. Gel. Gel al bu koridoru. Şuraya gir al bu koridoru. Bak şu benim girdiğim yere bak buraya. Buraya gir buradan bak.
Tamam.
Kimseyi göremiyorum şu an. Girebiliriz gibi.
Bu katta bakmadığımız başka yerler de var.
Girdim. Diyorum.
Come out with your hands up! Police, get out of there! Come out and get down! Hands on your head!
No fucking way!
Get on the ground now!
Camlardan uzak dur ha. Bak, camlar çok tehlikeli.
Turn around slowly. Stay down and turn around. Turn around. Keep your hands up.
Feel like a big man, don't you? Fuck you.
Entry team to TOC. We have a suspect in custody.
Tamam. Burası az önce çıktığımız yere çıkıyor yine galiba.
Sen açıktasın ama şu anda bakacağım.
Yok oradan bir şey yapamazlar. Camın dibine gitmediğin sürece bir şey olmaz.
<coughs>
Get down!
Aha duvarın içinde adam var lan.
Put your hands up! Police, hands up!
Oğlum nasıl bir baklı oyun bu ya.
Down now!
Çıkma çıkma sakın.
Flash atayım.
Flash at. Aynen. Ben de atıyorum. Şey yapmadı bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Dikkat et.
Down on the ground! Move!
Solda bir şey yok gibi. Yani sağımda pardon. Aynen. Sağımda bir şey yok.
TOC. Collecting.
Para zulasını aldık.
Tamam.
Şimdi buraya mı girelim önce? Burası biraz tehlikeli ama.
Keep your hands up!
Gel bakayım şuradan. Tamam.
Hmm.
Lead to TOC. Collecting evidence.
Tamam. Met sulasını da bulduk. Gel.
Uyuşturucu mu?
Hı hı.
Şimdi burada nereye bakmadık biz? Şuraya bakmadık. Burası tehlikeli bak.
God damn it.
Dikkat et. Önüme bak. İçeride ha. İçeride bir yerde bak. Oğlum içeriye niye girdin?
Ben buraya bakıyordum. Sen oraya ulaşırken.
Ama girme girme. Bundan sonra içeriye girme bak. Tamam gir şimdi.
Element to TOC. Entry team to TOC. Got a wounded civilian, sending Thames immediately.
Çocuğa uyuşturucu vermişler. İpneler.
Drop your weapon now!
Ah. Hiç girme sakın. Girme sakın.
Şu kapıdan girelim işte.
Girme sakın.
Hands up! Down on your knees!
Oğlum ben ne alaka? Arkamı döndüm bir de ya.
Hands up now!
I'm unarmed.
Turn around. Stay still.
İyi birini daha tutukladık.
Ben hala kendime gelemedim şu an.
Help me out, man.
Abi bu oyunun şeyleri çok kötü ya.
Don't leave me like this.
TOC. Suspect secured.
Tamam bu görevi de hallettik. Ya arkamı dönüyorum kör oluyorum flash'a ya. Çok garip bir şey ya.
Kendime gelemedim hala. Bitti mi bu görevdi şimdi?
Yok bitmedi. Bakacağım şimdi birazdan.
Ha, ben bir rahatlamıştım. Tamam sen bak.
Bakalım ne kalmış.
Don't worry. I've got friends.
Bir dakika.
Friends with guns.
Bunlar sivil mi çeteye mi dahil?
Şimdi hala daha met laboratuvarını bulacağız. Ve hala da dışarıda silahlı adamlar var. Ve sivilleri kurtaramadık.
O zaman bunlar çete.
Hı hı.
Bir yere. Sivil değiller.
Tamam burada da işimiz bitti herhalde.
Silah
You think this is just talk?
Buraya zaten girmiştik. Şuraya bir tane chem light atabiliriz.
Chem light out.
Şimdi komple bütün her yeri şey yaptık burada, kontrol ettik.
Ne yapıyoruz? Binadan çıkıyor muyuz?
Şimdi çıkmadan önce şu aşağıyı da kontrol edelim.
Just talk?
Solda ses var ha bu arada.
Sen neredesin? Ben seni kaybettim.
Aşağı in aşağı in. Gel merdivenlerin aşağısına in. Gel gel oraya gitme oraya gitme gel gel. Ha buradayım bak arkanda arkanda.
Tamam tamam.
Gel.
<clears throat>
Şimdi buranın arkasına bakmamız lazım. Burası birazcık sıkıntılı bir yere çıkıyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Ama önümüz boş. Tamam. Burada bir kapı var. Burada da bir kapı var. Hemen bakalım altına.
Man, something left cooking.
Burası da aynı yere çıkıyor. Bekle. Oğlum.
<clears throat>
Hı, tamam. Bak pencere var burada. Dikkat et pencereye. Tamam, burası direkt dışarıya açılıyor herhalde. O yüzden dışarıya çıkmamıza şimdi gerek yok. Zaten karşı binadan çıkarız her türlü dışarıya.
Senin bana gitme dediğin yer karşı binaya mı çıkıyor?
Aha. Tamam, burada işimiz bitti gibi şu anlık.
Feel my hands.
Dışarıya dikkat. Burası biraz tehlikeli. Bak burada bir çatı arası var direkt.
LSPD, don't hands on your head. Do it. Hands up.
I don't have anything to do with this.
Get down now.
Yes, sir.
Lead to TOC. Bagging. Keep your hands behind your back.
Sen etrafı kontrol et. Ben bu adamı tutukladım.
All the bullshit.
Merdiven var burada sağımda temiz.
Tamam, gitme.
Element to TOC.
Take it anymore.
One civilian detained.
Bunu raporladık zaten herhalde.
TOC reporting. Copy that.
Şuraya da bakalım. Dur. Hı. Burası da temiz herhalde. Şimdi şu yukarıya bakalım.
Tamam, ben arkandayım.
Cops on the block! Get down on the ground now!
Var ya, az daha vuruyordu benim lavuk da son anda kaçtım.
Öldü mü?
Öldü öldü. Burası da temiz gibi. Mermim bayağı azalmış. Mermimi değiştireyim ben hemen. Tamam. Kontrol edelim şimdi, devam edelim.
Entry team to TOC. Suspect is incapacitated.
TOC to entry team. Copy, EMTs and trailers are standing by.
Burası da boş gibi.
Neresi kaldı ki?
Daha çok yer var ama. Daha aşağısı var komple. Tamam, burayı da temizledik. Buraya da bir tane chem light atıyorum.
Dropping a chem light.
Hı. Kapıyı kapatıyorum şimdi. Arkamızdan gelen olmasın diye. Şimdi bu kapıya bakıyorum.
Tamam, arka bende.
Önümüz dar ama sağımız geniş. Solumuz da dar büyük ihtimalle. Direkt sola bakacağım o yüzden.
Tamam, sağ ben mi alayım?
Yok, sağa alamazsın şu an çünkü solumuzda bir şey var.
Tamam. Sol da temiz herhalde. Gel. Kapat kapıyı. Hı. Şimdi sen koridora bak, ben buraya bakacağım.
Tamam.
Burası boş gibi ama karanlık. Gitme gitme oğlum, bak koridora bak dediğim zaman şuradan bak. Gidersen ölürsün, tek başına gidersin.
Tamam.
Kapı arkası temiz.
TOC. Bagging it up.
Met laboratuvarını da bulduk. Tamam, burası da boş. Gel. Devam edebiliriz şu an.
<clears throat>
Şimdi burada merdiven var bak, burası tehlikeli.
Tamam sen aşağıya bak.
Şimdi senin buradan yok, senin buradan direkt merdiveni bakman lazım.
Karşıda bir şey çıkarsa bana.
Bak şu an benim olduğum yerden aşağıya bakman lazım, anladın mı? Ki ölmeyeyim ben diye.
Bakıyorum şu an.
Sağımız zaten boş. Ben direkt buraya bakacağım. Solda bir tane kapı var galiba. Sağımızda geniş. Gel şimdi arkama doğru. Gel. Gel al sağımı sen direkt. Burası da boş. Tamam. Çık sen.
Şurada bir kapı var.
Önce sen çık. Tamam neyse ben çıktım. Ben bakıyorum direkt. Şimdi duvarda dur bak. Ha. Bu da bir oda var önümüzde şu an. Açtım. Baktım. Tamam. Giriyorum. Tuzak yok. Tamam, arkamıza bak sen şimdi.
Tamam. Bekle şurada bir silah.
Tam önümüzde silahlı bir adam var. Duvarın kenarında dur. Kal ha. Orada kal. Arkada kal.
Tamam ya yavaş yavaş kavradım oyunun şeyini işte mantığını.
Hands up above your head! Get down! I want to see hands!
Sen mi o mu?
Ben sıkıyorum. Ben sıkıyorum da adama işlemiyor. Bana mısın demiyor. Dikkatli ol bak. Açacağım kapıyı. Sıkmasın bize.
Sen aç ben dikkatini dağıtayım böyle olmaz.
Sen silah al. Yo tamam tamam, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Yahu.
Bu adama hiçbir şey olmamıştır ha şimdi. Bak ne dedim?
Lead the TOC. We've got a dead suspect here.
Ya bu oyunun şu saçma şeyleri ya.
TOC to
Vallahi billahi var ya.
O zaman flash'tan uzak duracağım mümkün
entry team.
Abi
olduğu kadar.
Roger that, entry team.
deliye atıyorum flash'ı. Flash önümüze düşüyor ya.
Ölmüş bir adamı gözaltına almak ne kadar makul bir şey acaba? Ama oyun güzel.
Canlanır manlanır amına koyayım şimdi bu. Gel. Tamam burası da tamam. Sen de şu tam şuraya bir tane Chem Knight at. Bak tam şuraya göstereceğim yere.
Ben attım bile ben. Acelesi var.
Tamam sıkıntı yok o zaman.
Nereye göster?
Tamam tamam sıkıntı yok. Gel. Şimdi merdivenlere gireceğiz yavaş yavaş. Bak önümüzde çok geniş bir koridor var.
Tamam sen in. Buranın kontrolü bende.
Yo, senin de gelmen lazım. Çok çok geniş bir boşluk var çünkü. <clears throat> Beraber inmemiz lazım. Sağımıza solumuza baka baka.
Police!
Lan! Bak sen olmasan ölüyordum. Mermim bitti çünkü gördün mü?
Biraz daha ses geliyor içeriden.
Sen olmasan ölüyordum mesela.
Ne demek her zaman?
Sen benim solumu al. Ben sağa bakacağım çünkü.
TOC. Suspect is deceased. Requesting trailers.
This is TOC.
<clears throat>
Copy that, entry team. Notifying morgue.
Şu içeriye gireceğim.
Burada bir adam mı var?
Gireceğim içeriye. Girdim. Burası temiz.
Burada bir adam var galiba. Baksana bir bana.
Evet.
Bug mı yoksa?
Down on your knees!
Evet.
Hands up, do it now!
Allah Allah. Oh.
İşte bak böyle bug'ları var oyunun saçma sapan.
Don't shoot, officer, please.
Hands up, above your head! Police, get down! Stay here, stay calm.
Adam perdenin arasına sıkışmış amına koyayım.
Sen neredesin şu anda?
Element
Arkandayım arkanda.
Kendini kaybettin.
to TOC. Civilian good to go for evac.
Arkandayım arkanda.
İyi ben buraya bir gireyim o zaman.
Geldim.
Reporting.
Girme girme.
Copy, entry team. Notifying trailers.
Heh, tamam.
Gel beraber girelim. Soluna bakıyorum.
Entry team to TOC. Suspect is down, but breathing.
TOC to element.
Nerede? Adam nerede? Saklan saklan saklan.
Tam karşımda, tam karşımda, tam karşımda.
Here.
Bir dikkat dağınıklığı oldu. Arkadan telefon çalıyor çünkü. Sesi geliyor mu sana telefonun?
Yok.
İyi tamam.
Tam kal orada. Sen kal orada. Ben adamı görmeye çalışıyorum şu an. Vurmuşsun ama galiba sanki.
Vurdum biraz, vurdum da çok emin olamadım.
Ölmüş olabilir belki.
Bir dikkatim dağıldı benim.
Tamam sen kal orada.
Ben nasıl iyileşeceğim şimdi?
İyileşme yok. Vuruldum bir kere kaldı öyle.
Aa, ben hala da tam Call of Duty mantığından çıkamadım demek ki.
Ben şimdi bakıyorum bir daha. Tamam sen onu öldürmüşsün galiba ya. Burada bir kapı açık galiba ama.
Please, please, get us out of here. Okay, I'm listening.
Police, down on the ground! Hands on your head, move! You're gonna be okay.
Al arkamı.
Get moving. Why?
Hands, get off of me!
TOC. Civilian cuffed and ready for trailers.
Tamam.
Daha kaç kere hayatını kurtaracağım senin.
Güzel. Oğlum arkama bakıyorum bir zahmet.
Lead to TOC. Suspect down, requesting Thames.
TOC to element.
Bir zahmet yani.
Roger that.
Yoksa ben tek oynayayım zaten oğlum.
Medical assistance is standing by.
Şimdi neresi kaldı bakmadığınız?
Ben kime vurdum? Sen neredesin? Bu çok karıştı her şey birdenbire ya.
Gel gel. Buradayım oğlum. Buradayım işte. Gel.
Ben kime vurdum?
Önündeyim.
Şunu mu vurdum ben?
Şurada şunu vurdun ha. Gel.
Ha.
Element to TOC. We have one dead suspect here.
TOC reporting.
Şimdi biz buradan indik zaten.
Affirmative, entry team.
Ben burayı kontrol ettim mi? Ettim. Buraları da kapattık. Tamam. Burada da bir şey kalmadı herhalde.
Can you at least
Şimdi hangi şeyimiz kalmış? Ya abi şu ekranda niye Night Vision'ı çıkaramıyorum ben ya? Tamam, her şey yapmışız. Bütün görevleri tamamlamışız. Sadece bir kişi daha kaldı galiba vurmamız gereken ya da yakalamamız gereken.
Hı.
O da dışarıda büyük ihtimalle zaten.
No, fuck.
O zaman dikkatlice çıkalım.
Evet. Buradan çıkacağız şimdi. Ama burası biraz tehlikeli. Oğlum
Ya yanlışlıkla bastım ya. Pardon. Yerimizi belli etmedim herhalde. Susturucu var.
yok, susturucu var zaten de ben korktum.
Bekle ben şurada bir siper alayım.
Hı, tamam. Açıyorum.
<coughs> Aç.
Hı. Ben sağa bakıyorum. Sen sola bak. Sağlı sola gireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ben sağa gideceğim, sen sola gideceksin. Hadi.
Tamam.
Çıktım. Tamam, dur dur orada dur. Çok fazla gitme. Heh. Sağ temiz gibi.
Burada görünürde bir şey yok ama ileride bir kapı gibi bir şey var.
Şimdi dardan girelim direkt. Genişten değil.
Tamam.
Arkaya da baktık. Tamam. Buraya dikkat. Arkama iyi bak. Yukarıda galiba. Burada adam burada. Tamam, yeleğe geldi, bir şey olmadı.
Vuruldun mu sen?
Yeleğe geldi. Vuruldum da yeleğe geldi.
Ben şunu bildireyim ben.
Şurada bir tünel var. Burada. Adam burada.
Down to the ground, now!
Tünelde. Tünelde adam. Sağda. Tünelde sağda direkt. Bir tane flash atayım, öyle girelim.
Sağda adam.
İyi şükürler olsun kör olmadım bu sefer.
Öldü. Bir kişi daha var galiba.
Aynı yerde mi?
Galiba. Oğlum burası niye bu kadar karanlık lan?
Tünel ayrılıyor buradan.
Tamam, oyun bitti. Raporla öyle bitir oyunu.
Tamam. Raporladım. Şey
Entry team to TOC.
Silahını da, silahını da ha.
adamı mı?
Suspect is breathing but unconscious.
Silahını da al.
TOC to entry team. Copy. Clean house and we'll take them out.
We got a dead suspect here.
Ben de oylamayı şey yaptım sandım.
This is TOC.
Tamam.
Roger that.
Şimdi silahını almadığımız kaldı mı? Herkesin silahlarını falan topladık değil mi? Bir daha kontrol edelim mi?
Vardı galiba o büyük evde bir şeyler vardı diye hatırlıyorum ama.
Bir daha gidelim mi? Gel bir daha bakalım ya ne olacak.
Bilmem sen mi?
Şöyle hızlıca bir kontrol edelim. Şu karşıya geçtiğimiz evdekilerin hepsini aldık, onu biliyorum da. Diğerlerini aldık mı onu bilmiyorum.
Tam daha rahatız artık değil mi? Öldü herkes.
Evet. İyi oldu ya. Vallahi güzel yaptık.
Birkaç kere hayatını kurtardım senin.
Oğlum o zaten yapman gereken bir şey. Ben sana o yüzden arkana bak diyorum. Şey arkama bak diyorum pardon.
Should be you in these fucking cuffs.
Bunun silahını almış mıyız? Nerede bunun silahı? Bunun silahı ortada yok. Kaybolmuş. Bunun silahı nerede?
Cuffs are too tight.
Bunun Tamam bitirelim mi o zaman?
Bunlarınkini de aldık o zaman galiba, bilmiyorum ki.
Ne yapalım? Şurada bir kırmızı bir şey gördüm sanki.
Tamam.
Bir dakika dur. Ha şu dolapmış. Tamam bir şey yok burada da.
Tövbe, tövbe estağfurullah.
TOC reporting. Copy that. Put 'em on safe and let 'em
Tamam bitirelim.
Bitti.
hang. Great job.
Benim şey oldu, telefon bir çaldı da bir döneyim ona.
Tamam sıkıntı yok.
O esnada da videoları işlersin belki render hazırlarken.
B aldık lan.
Abi
Nerede? Neyi almamışız? Bir tane şeyi şüpheliyi gözaltına almamışız. Bir de kanıtları bırakmışız bayağı bir. Keşke biraz daha araştırsaydık. Neyse. Tamam.
tamam, ben döneceğim.